Beyler, bizim müdür Dilaver'in sinsi planı ortaya çıktı. Yarım gün devamsızlıkta, ondan sonra aynen sepet havası şut. Hiçbir dersi kaçırmamamız lazım. Ama ben onu yirmi mumlu pastayı yedirtmeyeceğim. Yedirtmeyeceğiz değil mi çocuklar?
Evet abi.
Evet. Ya Toygar abi, aslında biz bu rapor olayına girebiliriz.
O kadarını ben de akıl ediyorum Naci. Ben istersem ayda üç defa apandisit ameliyatı, iki defa da bademciklerimi aldırdığımı gösteren rapor verebilirim. Ama vermiyorum. Niye? Bir sorun niye?
Niçin abi?
Niye?
Çünkü ben kimseye okulu babasının torpiliyle bitirdi dedirtmem. Bu okulu ben kendim bitireceğim. Öyle ya da böyle bitecek. O müdür Dilaver'i de bitireceğim. Neyse, içeri geçelim çocuklar.
Oğlum bitiremeyecek miyiz biz bu okulu ya?
Bilmiyorum ki oğlum.
Ay çok pardon. Çok çok özür dilerim. Çok affedersiniz. Çok, ay, ay, ay. Ay, çok pardon. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay. Geç kaldım.
Kim acaba? Gerçekten merak ettim.
Bilmiyorum ki işte, sana sor.
Aa Ayşegül bak bak buradayım.
Aa inanmıyorum. Her gün oturduğumuz sırada sen. <laughs> İnanmıyorum Ceren.
Her gün her sabah aynı iğrenç espri. Bunların ikisi de manyak.
Ne haber Cenk?
Bu numaraları
Ayşegül gördün mü?
Pardon da neyi gördün mü? Cenk seni resmen küçük bir el hareketiyle başından savdı. Cevap bile vermedi. Anla artık anla. Zerre kadar sallamıyor seni. Yalan mı Cenk? Söyle de hepimiz rahatlayalım.
Üzülme.
Ceren. Ceren. Biz Murat'la oturup konuşuyorduk. Yok öyle bir şey yani.
Bak.
Yoksa gelirdim ben. Ben de gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ne haber Cenk?
İyi. Ayşegül, e, sen bugün burada otursan olur mu?
Tabii tabii.
Ben burada oturabilir miyim? Bir sakıncası var mı?
Ne haber Cenk?
Tamam.
Selim, yıllıkları getirdin mi?
Yarın getireceğim.
Aa, o zaman ben bunu boşuna getirdim.
E olsun, bir bakayım.
Tamam. Ama henüz bir şey yok.
Evet.
Açılın, açılın, açılın. Ay, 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 ay. Çok, çok pardon. Ben şey bir acele ettim böyle.
Ayşegül Hanım nasılsınız?
Aa! Oğlum ne sakar şeysin sen öyle ya.
Hı?
<laughs> İnsan yürürken önüne bakar. <laughs>
Bir yerine gelmedi değil mi?
Yok hayır ama dosyam.
Şey, A- Ayşegül Hanım ben istemeyerek.
Yok bir de isteyerek yapsaydın ha? Bir özür dileyeceksin herhalde.
Dileyeceğim. Maydanoz olmazsan dileyeceğim.
Oluyorum var mı?
Var.
Bak hala özür dilemiyor.
Dileyeceğim. Biriktiriyorum. Önce çayı döktüğüm için dileyeceğim. Ondan sonra da seni dövdüğüm için özür dileyeceğim.
Görelim bakalım nasıl özür dileyeceksin.
Selim!
Hop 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 hop. Çekil çekil çekil.
Siz durun, siz durun.
Dur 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 dur.
Ayrıl yavrum, ayrıl, ayrıl. Ayrıl.
Selim sakin ol.
Ayrıl. Otur yavrum, otur, otur, otur. Geç yavrum, geç.
Gel şöyle.
Geç, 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 geç. Sen de geç, sen de geç.
Neyse hadi.
Bu ne yavrum? Kahve burası ya. Geç yerine, geç. Geç, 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 geç yavrum. Geç, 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 geç.
Selim boş ver sen onu.
Sen de geç. Geç yavrum, geç. Hiç yakıştıramadım size. Koskoca Şevki Ziya Mahmuz'un ölüm yıl dönümünde yaptığınız terbiyesizliğe bak. Ya ölüye de mi saygınız yok yavrum sizin ha? Hiç yakıştıramadım size. Hiç. Sen kimsin yavrum?
Ben Rüya.
Ha?
<laughs> Sınıfa yeni geldim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Geçeyim.
Geç, geç. Sen geç. Hop.
Merhaba Sakar çocuk. Sıkış bakayım şöyle, sıkış.
Ne yaptın, ne yaptın? Ne yaptım dedin sen?
Bir saatçi dükkanı aldım.
Nerede?
Yani bizim mahallenin pazarı var ya, pazarın yanından soldan bir yol gidiyor. Oradan bayağı böyle yürüyorsun. Sonra bir tane market var yine sağda. Onun yanından giriyorsun, yürüyorsun, yürüyorsun, yürüyorsun. Bir tane kocaman bir çınar ağacı var. Çınar ağacının...
Ay Selda, o dükkan benim gördüğüm en sapa yerde.
Ay Melda sen de amma abartıyorsun ha. Ben tarifle yirmi dakikada buldum işte. Ay ayrıca oraya gelenler kaç dakikada bulduklarını fark etmeyecekler. Çünkü saatleri bozuk olacak. <laughs> Melda, Melda.
Of, of.
Melda bak doğruya doğru. Sen beni kıskanıyorsun, ondan saatçi olmamı istemiyorsun değil mi? Çünkü ben çok para kazanacağım, çok başarılı olacağım ve sen bu benim başarımın altında ezileceksin. Ondan istemiyorsun.
Nasıl başarılı olacaksın Selda? Sen saatler hakkında ne bilirsin ki?
Her şeyi sor.
Saat kaç?
Ha. Dokuza yirmi var.
Üçü on geçiyor.
Hı? Ay tamam ters takmışım. Ne olmuş yani?
Kaç para verdin peki?
Ya işte işin en iyi yanı da o. Sudan ucuz. İşletmeyi devraldım. Dükkan sahibiyle de konuştum. Aynı kiradan devam edeceğiz. E saatler de bizim olmadığı için komisyondan kazanacağız sattıkça. Abla bundan kıyak iş olmaz. Aa, beklediğiniz biri mi var?
Evet ama asıl beklemesi gereken kişi bunu hiç beklemiyor.
Ha?
Duman kızı görmen lazım. Geçtiği her yeri dümdüz ediyor. Ya ben hayatımda böyle sakar bir kız görmedim. Derste ne yaptı biliyor musun? Parmağını kaldırırken parmağını Toygar'ın gözünün içine soktu.
Yuh.
Heh, aynen Toygar da böyle söyledi. Sonra sağ olsun Selim beni kurtardı.
Dosya heba olmuş ama.
Olsun canım. Selim'e on dosya feda olsun.
Of sen bitmişsin Ayşegül. Aşk bacayı sarmış ama nedir ki Selim'e onca baca feda olsun.
Dalga geçme Duman, bak kuyruğunu çimdiklerim senin.
Sana on kuyruk feda olsun.
Duman.
Ayşegül'cüm bir misafirim var.
Misafir mi? Kim gelmiş?
Sana on misafir feda olsun ya.
Allah'ım çattık.
Hadi gel.
Ay çok pardon Selda teyze. Y- yanlışlıkla elim çarptı.
İkisine birden mi?
Selda.
Hayır olamaz. <laughs> Merhaba Ayşegül. <laughs>
Ayşegül'cüm tanıştırayım.
Tanıştırmana gerek yok, biz zaten tanışıyoruz.
Rüya, çırağın.
Çırağım mı? Ne?
Ah, ne kadar şanslıyım. Sihir ustam aynı zamanda sınıf arkadaşım. Sarılacağım.
Aa, ay tamam, yavaş yavaş tamam.
Oh, oh. Çok pardon.
Olur böyle şeyler Rüyacığım.
Ay Melda sana da inanamıyorum yani. Demin de tokalaşırken parmağını burnuma soktu. Bu kadar da olmaz ki zırt pırt yani. Neyse ben daha fazla dayanamayacağım, dükkana gidiyorum. Sakın buna yerini öğretmeyin.
Ay, uf, çok utanıyorum. Böyle elim boş geldim. Bir dakika. Of ya. Çiçek olacaktı. İçecek oldu.
Zaten evde çiçek koyacak da vazo kalmadı.
Ayıp Ayşegül.
Ne yapayım?
Neyse bana müsaade.
Melda hala, ben bu kıza hayatta bir şey öğretemem. Bu kız beni hayattan soğutur, yaşama sevincimi alır götürür.
Ayşegül'cüğüm başka şansın yok. Ferit tayinini senin yanına çıkartmış bir kere. Beşinci şifreyi bulmak için Rüya'nın yardımına muhtaçsın. Bu kadar.
Of of! Ya bazen hiç sihirli güçlerim olmasın istiyorum. Hatta bazen sihirli güçlerimi Ferit'le Mücadele Vakfı'na bağışlamak istiyorum.
Öyle bir vakıf yok ki.
Olsun, ben kurmak istiyorum.
Ay şey... Bir dakika bakabilir misiniz? Of. Ay şey...
Hı.
Bunları nasıl geri gönderiyoruz? Ay ay ay! Ay çok pardon. Ay ay ay! Ay pardon. Ay! Of, of. Geç kaldım.
Kim acaba? Gerçekten merak ettim.
Bilmiyorum ki işte, sana sordum.
Aa Ayşegül bak bak buradayım.
Aa inanmıyorum. Her gün oturduğumuz sırada sen. <laughs> İnanmıyorum Ceren.
Her gün her sabah aynı iğrenç espri. Bunların ikisi de manyak.
Ne haber Cenk?
Bu numaraları
Ayşegül gördün mü?
Pardon da neyi gördün mü? Cenk seni resmen küçük bir el hareketiyle başından savdı. Cevap bile vermedi. Anla artık anla. Zerre kadar sallamıyor seni.
Aa.
Yalan mı Cenk? Söyle de hepimiz rahatlayalım.
Üzülme.
Ceren. Ceren. Biz Murat'la oturup konuşuyorduk. Yok öyle bir şey yani.
Bak.
Yoksa gelirdim ben. Ben de gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ne haber Cenk?
İyi. Ayşegül, e, sen bugün burada otursan olur mu?
Tabii tabii.
Ben burada oturabilir miyim? Bir sakıncası var mı?
Ne haber Cenk?
Tamam.
Selim, yıllıkları getirdin mi?
Yarın getireceğim.
Aa, o zaman ben bunu boşuna getirdim.
E olsun, bir bakayım.
Tamam. Ama henüz bir şey yok.
Evet.
Açılın, açılın, açılın. Aa, aa, ay, ay.
Ay.
Çok, çok pardon. Ben şey bir acele ettim böyle.
Ayşegül Hanım nasılsınız?
Aa! Oğlum ne sakar şeysin sen öyle ya.
Hı?
<laughs> İnsan yürürken önüne bakar. <laughs>
Bir yerine gelmedi değil mi?
Yok hayır ama dosyam.
Şey, A- Ayşegül Hanım ben istemeyerek.
Yok bir de isteyerek yapsaydın ha? Bir özür dileyeceksin herhalde.
Dileyeceğim. Maydanoz olmazsan dileyeceğim.
Oluyorum, var mı?
Var.
Bak hala özür dilemiyor.
Dileyeceğim. Biriktiriyorum. Önce çayı döktüğüm için dileyeceğim. Ondan sonra da seni dövdüğüm için özür dileyeceğim.
Görelim bakalım nasıl özür dileyeceksin.
Selim!
Hop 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 hop. Çekil çekil çekil.
Siz durun, siz durun.
Dur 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 dur.
Ayrıl yavrum, ayrıl, ayrıl. Ayrıl.
Selim sakin ol.
Ayrıl. Otur yavrum, otur, otur, otur. Geç yavrum, geç.
Gel şöyle.
Geç, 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 geç. Sen de geç, sen de geç.
Neyse hadi.
Bu ne yavrum? Kahve burası ya. Geç yerine, geç. Geç, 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 geç yavrum. Geç, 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 geç.
Selim boş ver sen onu.
Sen de geç. Geç yavrum, geç. Hiç yakıştıramadım size. Koskoca Şevki Ziya Mahmuz'un ölüm yıl dönümünde yaptığınız terbiyesizliğe bak. Ya ölüye de mi saygınız yok yavrum sizin ha? Hiç yakıştıramadım size. Hiç. Sen kimsin yavrum?
Ben Rüya.
Ha?
<laughs> Sınıfa yeni geldim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Geçeyim.
Geç, geç. Sen geç. Hop.
Merhaba Sakar çocuk. Sıkış bakayım şöyle, sıkış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.